Arkadaşlar, ben Baran. Bugün ay dur, dur, dur. Bugün neydi? Super Bear Adventure'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz. Ay, yapamıyorum, dur dur. Arkadaşlar, bugün fotoğraftan gördüğünüz gibi ya da şey adı neydi, başlıkta gördüğünüz gibi efsane parkur diye bir şey yazıyor. Bugün gidip parkur yapacağım. Ama durun. Arkadaşlar, siz de yapmak istiyorsanız en fazla 6 ayı kurtarmanız gerek. Yoksa işe yaramıyor. Oğlum hıçkırıp duruyor, hıçkırık tuttu. Hakikaten ben niye bunu bekliyorum ki? Hop hop. Ah be. Hıçkırık tutuyor, konuşamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Ay, hıçkırık tuttu, konuşamıyorum. O yüzden arkadaşlar, şimdi o fotoğrafta gördüğünüz gibi efsane ve parkur. Hayır. Arkadaşlar, ben bunu nasıl... Tam şöyle bir şey yapayım. 5 kere kaybedersem bütün paramı harcayacağım. İddia bu. Siz de like atın o sırada. Bir tur kaybettim. 4 tane kaldı. Şöyle yapalım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam. Durun. Arkadaşlar, boş verin ya. Neyse, şöyle yapalım. Bunu da yapalım. Efsane parkurdayız. Efsane. Ayı Bear'ımızın başı döndü. Süper ayı. Düşmek istemiyorum. Çok zor. Ben kaybetmek istemiyorum. Paralarımı harcamak istemiyorum. Zaten az param var ya. Gerçi az para olsa zaten harcarım. Hoppala, hoppala, hoppala. Bu kaçıncı oldu lan? Üçüncü kez oldu herhalde. Yok, iki, evet.
Şöyle atlayalım, hop hop. Arkadaşlar ne olur abone olun. Arkadaşlar bir bakıyorum, tamam. Benim kanalım 500 abone. Yani çok fazla gibi görüyorsunuz, o kadar fazla değil. Bir bakıyorum kanalım kaç abone? 498. Niye abonelikten çıkıyorsunuz? Arkadaşlar ne olur abone olun. Zaten bunda bir şey yok ki. Zaten hayalim 500'dü de. Hayalim 500'dü. Şimdi 1000 oldu. Zaten 500 oldu. Bu videodan sonra kesin 500 abone olurum. Siz abone olursanız ama. <laughs> Ben nasıl yapacağım ben bunu? Üçüncü kez kaybediyorum. İki kere daha kaybedersem kostüm alacağım. Arkadaşlar bu arada benim aldığım altın ayı bana şansa çıktı. Yani ben gidip ben buna niye 1000 liramı vereyim ki? Yani o toplaması da kolay değil ki. Yani ben bir kere 1000 lira topladım. Sonra bir tane kutu açtım. Ayı kutusu. İçinden bu çıktı. 10 tane açtım, içinden bu çıktı. Ben de daha ucuza aldım. Çok ucuz hem de. Hop. Kayacağım. Kaybetmek istemiyorum, zaten param az. Bu parayı da kaybetmek istemiyorum. 1000 lira yapacağım. Yaptım gibi, yaptım gibi yaptım. Şimdi oraya atlaması var. Hop. Atladım. <laughs> Son bir. Efsane parkurmuş gerçekten. Arkadaşlar ben buraları geçeyim. Zaten artık bir kere ölürsem size söyleyeceğim. Görüşürüz. Burada kayıtı kapatıyorum. Arkadaşlar <gasps> hayır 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 hayır. Öleceğim diye çok korktum. Orada kayıtı kapattım mı ben? Görmedim. Kardeşim geldi. Bu arada kardeşimi yanıma çok çağırmıyorum. Çünkü ben video çekiyorum. Videoda yanıma gelmesini istemiyorum. Yoksa benim videomu bozuyor. Hayır. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun, kutlu olsun diyecektim. Bugün kim oruç tuttu? Ben bugün tam tutacaktım, dayanamadım, yarım tuttum.
Kostüm almaya gidiyorum. Böyle şanssızlık olamaz. Hayatınız nasıl gidiyor yani? Oruç tuttum, başıma bela açtı resmen. Ama güzeldi oruç. Oruç tutmayı seven kim? Ben seviyorum. Ya ben kostüm almak istemiyorum arkadaşlar. Ben niye kostüm alıyorum hakikaten ya? Ben niye kostüm? Bu nasıl iddia? Ben niye iddiaya girdim ya? Az param var zaten. Bunu alabiliyorum ha. Tamam mı? Yeşil sıçka. Bu arada pardon, sıçka yani. O kuş demek istedim. Bu ne lan? Klasik şapka 2, level 2. Bu son param daha. Bu ne? Anahtarlar. İyi lan iyi. Dur, anahtarlar takacağım. Annemin sesi geliyor. Anahtarlar. Level 3'te ne kadar havalı duruyor. Neyse level 2'yi açayım. Oha, ne kadar güzel durdum. İyi ki anahtarlar çıkmış. İddiayı kaybettim de güzel oldu. Neyse biz parkura devam edelim. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi o parkuru ben tamamlarsam like atıp abone olacaksınız. Yoruma güzel şeyler de yazabilirsiniz. Kazanırsam like atıp abone olacaksınız. Tamam mı lan? Hoppala hop. Of. Arkadaşlar başka hangi oyun videosu gelsin? Super Bear Adventure geldi. Minecraft geldi. Başka birkaç tane geldi evet. Aa, aklıma geldi Brawl Stars. Arkadaşlar Brawl Stars'ın gelmesini istiyorsanız bu videoya abone olup like atın. Oğlum Brawl Bir de yorumlarınıza Brawl Stars'ta kaç karakteriniz var onu yazmayı unutmayın. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar normalde 44 ama 45 diyelim. Yeni karakterimi açmak üzereyim.
Arkadaşlar genellikle ben para kasınca buraya geliyorum. Siz de buraya gelin, güzel oluyor. Burada iyi para kasıyorum. Bir kere 1000 liraya ulaştım. Sadece 25 dakikayla yarım saat arası 1000 lira topladım. En az bir saat oynarsanız 2000 lira para. Diyelim 10 saat oynarsanız tahminimce 10.000 lira. Ama abartmayın ha. Zaten en az 8-7 saat izleyince insan deli oluyor. Annem söylemişti diyecektim. Hoppala. Ay arkadaşlar bazen korkuyorum. Çünkü ölmek istemiyorum. Şöyle atlayalım bundan böyle. Oha lan bence bu sefer şanslıyım. Gerçi ben burayı yapmıştım sanırım. Ama benim odama niye kuş giriyor ya? Arkadaşlar kuş giriyor derken penceremin önüne. Siz benim bir odamı görün, bembeyaz. Hiçbir renkli bir şey yok. Kim bilir babam ne zaman diyecek. Baba bu videoyu izleyeceksen ya da izliyorsan şu an ne olur artık odamı renklendir. Bu ne baba? Herkesin odası bembeyaz. Yani renkli renkli, benimkine bak. Benimki bembeyaz. Yatak korkusu bile bembeyaz. Böyle oynamayı sevmiyorum. Bu ne ya? Oğlum düşüyordum. Hoppala. Ben oraya nasıl atlayacağım ya? Atladım <laughs> vallahi de. Bal gibi de atladım. Bu arada hileli değil. Arkadaşlar. Abone olup like atmazsanız bu turu kazanırsam ama abone olup like atmazsanız bunu yapacağım. Tamam mı? Neyse devam edelim. Efsane parkurun adını verdik bence şimdiden. Şuradan şöyle yes be. Şöyle. Ama daha arkadaşlar bu arada bu belki sonsuz olabilir. Yani bitmiyor olabilir. Hayır. Hayır. Oğlum ben ne kadar <laughs> proyum lan. Kanalımın isminden de bakarsanız oyunların prosu Barancan. Bu arada çok pro değilim, abartmayın. Yani bazı oyunlarda o kadar iyi oynamıyorum. Bu arada ben diyorum ya Brawl Stars videosu gelirse siz başka oyun da bana önerebilirsiniz. Belki bende yüklü olmayan oyunları yükleyebilirim. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ve ben de düşeyim, değil mi? <laughs> Aklımda bir şey var ya. Arkadaşlar bazı kişiler bana soruyor. Abi Süper Bear'da bunu nasıl alacağım diye. Arkadaşlar bunu almayı gerçekten bilmiyor musunuz? Neyse göstereyim bari. Bazı kişiler istemiş zaten. Arkadaşlar Kar Vadisi'ne gidiyorsunuz. Ben gideyim geleceğim. Arkadaşlar ben şöyle bir karar aldım. Videoyu güzelce yapayım diye çimenlere değmeme kararı aldım. Yani çimenlere değmek yasak direkt. Çimene değersem kaybediyorum. Öylesine bir şey, bir kafamdan bir şey uydurayım dedim. Canım sıkılıyor çünkü. Çimene değmeden gitmeye çalışacağım Kar Vadisi'ne. Oh my god. Şimdi şöyle. Hop. Hayır. Değdim ya. Neyse bir canım daha olsun. Zaten geldim bile. Arkadaşlar Kar Vadisi'ne gidiyorsunuz. Tamam mı? Kar Vadisi'ne gidiyorsunuz. Arkadaşlar az önce beni duymayanlara şöyle dedim. Bazı kişiler bu emojiyi bana nasıl alacağınız yorumlarda söylemişti. Sonra ben yorumları silmiştim tabi. Dedim o zaman size göstereyim. Arkadaşlar ilk önce hani buradasınız ya siz. Hani şu böyle çok evi olan bura. Arkadaşlar onun böyle bir yere geliyorsunuz, tamam. Bu evin üstünde olan. Sonra buraya geliyorsunuz. Ben geleyim en iyisi. Hayır yok, yanlış yer. Şuraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Kardan adamın şu tarafı. Bu ev dikkatimi çekti, durun. Ben hiç evlere girmiyorum ki. Bir şey yokmuş. Lan görünmez oldu. Oha lan. Arkadaşlar yeni bug. Görünmez oldum. Neyse. Boş verin ya. Bu çok önemli değil. Zaten oyunda çok hata var. Hop. Bu. Arkadaşlar böyle çıkıyorsunuz. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Arkadaşlar tabi burada canavar var. Oraya görün. Arkadaşlar bu böyle bir ev var. Üstünde bir tane geyik var. Bunun arkasına gelince burada bir kutu var. Zaten kutuyu alırsınız siz. O kutuyu alırsınız. Ben zaten aldığım için. Kar Vadisi'nde bir de işimiz var. Neyse ben Ayı Köyü'ne geri döneyim. Çünkü orada işimiz var. Daha efsane parkurlara devam.
Ben efsane geleyim. Hemen döneceğim. Bir de arkadaşlar ben videolarda bazı şeyleri karıştıracağım. Yanlışlıkla gizem bulursam videoda hem efsane parkur karıştırılmış olur. <sighs> Ne kadar güzel oyun. Oh. Arkadaşlar ben sadece bu oyunları oynayabilirim. Stumble Guys bilmeyenler kesin çok vardır. Brawl Stars, Ayı Bear yani Super Bear Adventure, Rap. Ondan sonra Minecraft gibi şeyler. Böyle mobil oyunlar oynarım ben böyle. Yani böyle çok popüler olan oyunlar. Anca öyle oyunlar oynarım. Başka oyun tabi önerirseniz ben hemen onu yükler sonra oynarım. Tamam. Hop. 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 Dur dur. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Yes. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Ama bu ne, sanki denizde yüzüyoruz. Bunu nasıl yapmayı becerdiler oyun? Of. Hayır. Çok efsane bir parkurdu ya. Şunu şöyle. Wow. Şaka şaka dur siliyorum. Ha. Şunu şöyle yapayım. Ha. Oh. Hayatınız nasıl gidiyor? Benimki iyi. İnşallah öğretmenim sınavdan bana iyi verir. Sınavdan kendimi iyi bekliyorum arkadaşlar. Daha bugün sınav yaptık. İnşallah güzel bir not alırım. Öğretmenim akşam açıklayacak, yazacak gruba. Ne grubuysa B grubum, 3B grubu işte. Ben üçüncüsün. Ben konuşuyorum da düşüyorum, yeter ya. Bu da parkur sayılıyor değil mi la? İnşallah sayılıyordur. Ya bu da bence parkur gibi bir şey işte. Hop hop. Hop hop. Gitsen artık. Hop. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Bu arada birinci dönem karneniz nasıldı? Benimki güzeldi. Ama yani bende 4 çok iyi, 4 iyiydi. Yani benim karnem güzeldi. Ama <laughs> annem ve babam beğenmedi. Diyor daha güzel getir. Daha ne yapayım ben? Elimden bu geldi. Hoppa. Ölümsüz gibiyim, bu ne? Hop. Ay. Hop. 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 Aa. Başka şeyler oynayalım. Bir de araba. Biraz arkaya. Hop. Bir araba alırım. Koş. Koş. Sakin. Şimdi sürüyorum. Hoppa. Hoppa. Hop. Hop. Hoppala. Hadi bir hep böyle sıra sıra gideceğim. Sıra döngüde. Şimdi döngüye yapıyorum. Şöyle. Sür, sür, sür arabayı, sür. Bize yolu gösteriyor. Sanki biz bilmiyoruz. Ay başım döndü. Bu arabanın tekerleği mavi oldu. Bak bak düzeldi, kahverengi oldu. Bu kadar ilk defa böyle bir şey görüyorum. Şaka şaka. YouTube videolarında görmüştüm. Döngüde iyi olmadı ya. 37 ne yuh. Hatta direkt 38'e yakın bir şey. Ama iyi para geldi ha. Çöl. Oğlum biraz çölünki sanki zor gibi ama ne yapalım artık. Oğlum ben bunların arasından nasıl geçeyim? Geçtim vallahi de. En sevmediğim olay. Bu ne? Ay. Size en sevmediğiniz olay hangisi? Benimki bu. Ay böyle takılıyorum. Aha bak böyle geri sürmek. O benim bir saniye ama. O benim ayı niye mutlu? Yüzü kayıyor bir de. Ya bu ne ya? Of.
Hop. Yok. Sıra şeyde. Adı neydi? Tüntüperet. Tüpler. Yok. Yok, tüpler değil, nükleer bomba. Koç bunun. Oğlum ben buraya. Şöyle siliyorum. Bu arada arkadaşlar hatırlatma yapayım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. O videoları emek veriyorum o kadar. Hatta arkadaşlar video kapaklarına fotoğraf koymayı öğreteceğim size. Arkadaşlar biliyorsunuz böyle videolara fotoğraf koyuyorlar ya. Böyle resim koyuyorlar ve bunu bazı kişiler bilmiyor. Ben onlara öğreteceğim. O bilmeyenlere göstereyim. Ben arkadaşlar daha yeni öğreniyorum. Bilmeyenler için göstereceğim. Lazım olur. Eğer bu videoyu görüyorlarsa lazım olur. Yani mesela çok ünlü YouTuber'lar yapmayı biliyor. Biz yapmayı bilmiyoruz. Öyle şey mi olurmuş? Arkadaşlar bazen böyle fotoğraf yapıyorlar.